Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi dörtte ana kadro için ilk grup sona erdi. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte ikinci gruptan altıncı olarak ana kadroya kimin dahil olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi dörtte ilk gruptan ana kadro ve yedek yarışmacılar seçildi. İkinci grup için ilk gün ve bir kişi altıncı olarak ana kadroya dahil olacak. Bu grupta da iddialı ve yetenekli yarışmacılar var. Bu yarışmacılardan beş tanesi ana kadroya dahil olacak. İlk turda yarışmacılardan testi kebabı yapmaları isteniyor. Testi kebabını en iyi yapan altı yarışmacı üst tura geçecekler. İkinci turda verilen ürünle yaratıcılık tabakları çıkaracaklar ve en başarılı tabağı yapan yarışmacı ana kadroya dahil olacak. İkinci grupta dikkat çeken yarışmacılar da yer alıyor. Çoğu kişinin ana kadroda izlemek istediği Ayşe de ikinci grupta yarışacak. İlk gün olmasa da kendisinin ilerleyen günlerde ana kadroya gireceğini düşünüyorum. İlk gün kimin çıkabileceğine gelirsek, önceki turlardan edindiğimiz izlenimlere göre erkeklerde Furkan ve Enes, kadınlarda ise Beril öne çıkan isimlerdi. Bu yarışmacılardan birisi ikinci grupta ilk olarak ana kadroya kalan isim olabileceğini düşünüyorum. Bu üç yarışmacı dışında da iddialı isimler var. Ama ilk gün için Enes, Furkan ve Beril'i bir adım önde görüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ikinci gruptan ilk olarak ana kadroya giren isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.